Dün gece bana beş kez güldün. Son sigarayı yakmak için elime uzandığında omuzuna sırrımı bıraktım. Aşk yaşamda, ölümü kutsamayı bırak. Ayda yürüyeceğine önce evde yürü. Kapıları kır, pencereleri kır, yastığı kır, bardağı kır. Nefesin kesilene kadar yalnızlığını kır. Son dediğin yerde aşk tekrar karşına çıkacak ansızın. Ansızın. Kiminin gözlerini, kiminin gördüğü ilk kediyi sevişini, kiminin sokağı sevişini, kiminin gidişini, kiminin ise çok seviyorum diyemeyip utandığı yerde bekleyişini sevdim. Aynaya bakmayı unutacak kadar çok sevdim. Söndür sigarayı. Hadi gel dans edelim.